Evet, selamlar herkese. Kısa bir video yapmayı düşünüyorum. İnşallah becerebilirim. Şunu konuşmak istiyorum. Ee, herhangi bir fikrimizi e, ağızdan söylemekle onu kaydetmek. Kaydetmekten kastım e, sosyal medya ortamı olabilir, bir slogan gibi kaydedebiliriz ya da bir paragraf yazabiliriz, blog yazabiliriz. Böyle benim yaptığım gibi ufak video çekimleri yapabiliriz. Öyle hikayeleştirme ya da romanlaştırma ya da işte bir e, dokümanter çalışmadan bahsetmiyorum. Basit anlamda e, düşünüyorum. Bunların arasındaki e, bunlardan herhangi birini tercih ettiğimizde e, dinleyici, yani o yazdığımız, kaydettiğimiz şeyi e, okuyan, dinleyen kişi ve bizim açımızdan e, olan biten nedir? Yani ne farkı var bunları yapmanın? E, ya da bir şeyi yazmak, kaydetmek neden gerekli olsun ki gibi e, konular üzerinde hızlıca dolaşacağım. Bir aklıma örnek geldi. O örnekten gideyim istiyorum. Daha iyi anlaşılacağını tahmin ediyorum. Mesela bir arkadaş toplantısı olsun. Ee, işte sevdiğiniz dostlarınızla berabersiniz. İşte yiyor, içiyor, güzel vakit geçiriyorsunuz. İşte insanlar dertlerini paylaşıyor. İşte diyelim ki birinin anlattığı bir konuya istinaden siz de dediniz ki ya hakikaten de yani dürüstlük çok önemli bir şey. İnsan hayatta dürüst olmalı. Bu hani en önemli prensiplerden bir tanesi. Türünden bir şey söylemiş oldum. <clears throat> E, bu e, arkadaş toplantısında. E, ve tabii büyük ihtimalle yani saniyeler içerisinde işte bir başka konuya geçilecektir. E, ve o böyle işte e, söylenip uçuşan bir söz haline gelecektir. Ki öyle olmasına da sakınca yoktur aslında. Çünkü o arkadaş toplumunda zaten amacımız hoş vakit geçirmektir. Yani öyle didik didik bir şeyler yapmak amacında değilizdir. Diyelim ki şuradan devam ediyoruz. Siz eve geldiniz. E, ertesi gün o gece vesaire dediniz ki ya ben bunu bir işte sosyal medyada bir not düşeyim bakayım. Bir slogan gibi yazdınız. Yani dürüstlük benim şiarımdır dediniz. Yani en önemli şeydir dediniz. Veya altına birkaç paragraf yazdınız. Veya abarttınız, belki bir blog yazdınız. Veya ufak bir video çektiniz diyelim ki. Şimdi ne oldu böyle olunca? Birincisi hani iyi mi ettik kötü mü ettik, oradan da yola çıkarak bakalım. Şimdi ne oldu? Siz sosyal medyada bir slogan bile yazmış olsanız yani amiyane tabiriyle arkadaşlarınızın geçtiği sokakta duvara bir şey yazmış oldunuz. Yani artık söz olmaktan çıktı o. Böylece e, muhatabınızın size bir reaksiyon verme e, şansını ona teslim ettiniz.
Yani o birisi size şöyle bir şey dese o sosyal medya sloganınızdan sonra, ya peki sen çok dürüst müsün? Dürüst olduğunu söyleyebiliyor musun dese biraz böyle lafta sokarak ya da daha yumuşak, iyi bakalım o zaman hadi bana bir tane dürüst insan söyle. E, tam anlamıyla dürüst olduğun kim var ki bu dünyada dedi diyelim ki falan. Şimdi bunlara e, muhatap olabilirsiniz. Neden? Yazdınız çünkü. Yazmasaydınız sizi e, ertesi gün bir hafta sonra bir arkadaşınız arayıp ya dün geçen hafta toplantıda sen böyle böyle bir laf dedin. Sanki böyle böyle mi falan dese ya dersin arkadaş senin amacın ne yani, ne yapmaya çalışıyorsun? Ben hangi bağlamda o dediğimi bile hatırlamıyorum. Kim bilir hangi bağlamda söyledim. Hani ne senin derdin falan diye bir gerginliğe sürüklersin işi yani, ayıp kaçar öyle bir şey söylemek. Ama yazdığınızda karşı tarafa böyle bir e, ne diyelim e, böyle bir şeyi söylemesini meşru hale getiriyorsunuz. Yani nereden çıktı şimdi sen, niye taktın gibi bir cevap veremez hale geliyorsunuz. Bu bir. İkincisi e, o size öyle bir şey söylememiş bile olsa siz yazıya döktüğünüz için kendi içinizde dürüstlük hakkında düşünmeye de başlayabilirsiniz, başlarsınız. Neden? E, hele birisi bir tepki gösterirse daha çok düşünürsünüz ama tepki göstermese bile içinizdeki motor şöyle der: Ya ben bir laf söyledim dürüstlük hakkında. Ee, yani ne dedim ben? Dürüstlük tam olarak ne ki acaba? Ya da dürüstlükle ilgili farklı bir e, slogan ya da farklı bir yazı gördüğünüzü düşünün. Örneğin birisi demiş olsun ki ya arkadaşlar öyle her yerde çok dürüst olmak da çok matah bir şey değildir. Hatta bu bir arızadır falan türünden bir karşıt düşünce e, söylemiş olsa, yazmış olsa hemen kendi yazdığınız aklınıza gelir. Ya ben buna ters bir şey söylemiştim. Bu ne diyor bakayım? Ne demek istiyor acaba? Hani e, ben mi yanlış düşünüyorum, o mu yanlış düşünüyor, şu düşüncelerimi bir gözden geçireyim dersiniz. Oysa ki bunu sadece bir arkadaş toplantısında öyle bir vaka üzerine e, ağızdan söylemiş olsanız beyniniz bu şekilde çalışmaz, hatırlamazsınız bile onu. O, okuduğunuz yazıyı e, işte o da öyle düşünüyormuş dersiniz, geçersiniz gidersiniz. Sizin için özel bir durum değilse. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Yani yazdığınız şey e, sizin e, yani yazdığınız şey o düşünceniz, sizden çıkan düşünce e, beyninizde e, bir yer işgal etti. Abartırsak bir çapa attı. Ve artık siz kendi attığınız çapanın e, çapayı bağladığınız bir teknesiniz. Öyle düşünelim, biraz daha metaforik yapalım. Dolayısıyla hem çapayı hem teknenizi kontrol etmemiz gerekiyor. Ama sözle yaptığınız zaman böyle bir çapa yok. Ee, şimdi bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Bunu da tartışabiliriz. Biraz konuşacağım. Ee, Ondan önce şunu söyleyeyim. Şimdi bu deminki örnekten gidecek olursak bakın arkadaşlar çok da şey olmayın. Ee, hani dürüst olmayın. Bu çok matah bir şey değildir. Hatta bir arızadır. Ee, dediğinde birisi sizi şu düşüncelere sevk edebilir. Ya ben ne dedim? Ben de dedim ki ya dürüstlük çok kıymetli bir şeydir dedim. E bu da böyle diyor. Ee, peki ben dürüstlükten ne anlıyorum acaba? Peki ben dürüst müyüm ya gerçekten? Yani ben kendim dürüst müyüm acaba? Bakın bizi oralara götürmeye başlayabilir bir ihtimal. Ne demek istiyoruz? Yani şunu düşünün. Mesela hemen oradan bir örnek vereyim. Oradan yürümeyeceğim ama örnek olarak vereceğim. Biz gerçekten dürüst müyüz? Örneğin e, işte bir kadın erkek ilişkileri, bir kadını beğendik, bir erkeği beğendik ve ona onunla bir e, e, sohbet ortamındayız. E, tanıma ve tanıtma ortamındayız. Peki dürüst müyüz orada karşılıklı? Yani böyle bir ortamda e, dürüst olduğumuzu söyleyebilir miyiz? Ya da bir iş e, görüşmesi, görüşmesinde kendimizi anlatırken e, ne kadar dürüst davranabiliriz? Ne kadar dürüst davran, e, davranmalıyız acaba? Gibi düşünceler e, aklınıza gelmeye başlar. Neden aklımıza geldi? Çünkü dürüstlükle ilgili bir e, slogan yazdık bir yere, bir duvara. Yazmasaydık gelmeyecekti. Anlatabiliyor muyum? Yani yazmanın e, yazan kişi ya da kayıt altına almanın diyelim artık, yazmak da değil. Kayıt altına alan kişinin e, kayıt altına aldığında kendiyle ilgili böyle bir e, e, farklılık e, ruh durumuna girmesi söz konusudur. Girer yani. Birisi bir şey söylerse karşı daha çok girer. Söylemese de nispeten hani o yolda adım atmış olur, öyle söyleyeyim. Yani halbuki sadece ağızdan çıktığınızda o yolda bir adım atmazsınız. Yani ağızdan çıkan o sohbetteki ya evet dürüstlük çok önemlidir dedikten sonra akşama eve gelip ya sanki ben de çok dürüst müyüm demek aklınıza gelmez. Ama yazarsanız gelme potansiyeli vardır. Gelebilir yani. İhtimal dahilindedir. Karşı şeyler okudukça. Çünkü beyniniz dediğim gibi oraya çapa atmış bir e, tekne gibidir ve onunla bir ilişki içine girer o e, kavramla ilgili. Şimdi gelelim bu e, iyi bir şey midir? Yani çok matah bir şey midir? Kötü bir şey midir? Hani Mevlana'nın dediği işte olduğun gibi görün, göründüğün gibi ol. E, e, acaba öyle mi? Yani ya çok olduğumuz gibi görünürsek de bizi böcek gibi ezmezler mi? Demek ki işte o da dürüstlüğe karşılık geliyorsa her zaman her yerde dürüst olmanın pek de bir anlamı yokmuş denebilir. Ee, hakeza Mevlana'nın bir olduğuna rivayet edilen bir e, anekdot daha var, bir söz daha var. O da şu, Pir, Pir Mevlana'nın sözü diyelim. E, diyor ki e, Hiçbir şey bilgece tartışmalar kadar bizi birbirimizden ayırıcı bir etkiye sahip değildir. Bölücü ve ayırıcı bir etkiye sahip değildir. Hiçbir şeyde e, işte rebap diyor. Hani dans ve müzik kadar e, bizi birleştirici, bir araya getirici bir şey değildir. Yani özetle diyor ki bilgece tartışmaları bırakın. E, işte bizdeki örneği nedir? Hani o örnekten yürüyelim gene. Dürüstlük nedir vesaire falan filan. Ben, sen dürüst müsün? Sanki bana bir dürüst birini göster. Bu gibi bilgece tartışmalar insanları birbirinden ayırır diyor Mevlana, böler. Ee, ama öteki taraftan işte müzik ve dansta e, işte danstan herhalde kendi ayinlerini kastediyordur. E, Mevlevi ayinlerini. İnsanları hiçbir şey bu kadar birleştirici değildir diyor bakın. Ee, şimdi diyeceksiniz hem onu demiş hem de olduğun gibi görün, göründüğün gibi ol demiş. Gerçi o olduğun gibi görün, göründüğün gibi ol sözü Mevlana'ya ait tartışılıyor. E, fark etmez, önemli değil çünkü e, büyük insanların, büyük düşünürlerin e, zaman zaman birbirleriyle tezat söylemleri olur. Bazı hani böyle ortalama zekalar diyeyim, aa bak abi çelişiyor kendiyle falan derler. O değildir. O farklı bağlamlarda farklı şeyler e, söylüyordur. Dolayısıyla büyük düşünürlerin bir sözünü cımbızla çekip aha da bak bu böyleymiş demek işte kıt zekalara mahsus bir şeydir diyelim. E, ama hani konumuz o değil. Şuraya tekrar dönelim. Yani bunları böyle düşünce platformunda tutmak, taşımak, işte diyoruz ya yazınca düşünürsünüz, düşününce oradan yol alırsınız falan. E, bak Mevlana'nın dediği gibi bunları düşündükçe insanlar arasında bir e, yani ve tartıştıkça e, tartıştığımız muhatabımız hakkında bir sürtüşmeye, bir gerilime doğru düşeriz. E, hiç yapmasak mı bunları daha iyi o zaman, bak gerilime düşmeyiz o insanlarla. Evet, dediğimiz gibi bu mantıklı ve tutarlı bir söylemdir ve bu tip e, hani bunu söylemese de e, bu tarz yaşayan insanları görüyorum ben çok sıklıkla etrafımda. Ve e, hani bir itirazım yok onların o, o- öyle e, yaşama şeklinde. Hatta takdir de ediyorum. Çünkü e, öyle daha iyi hissediyorlar kendilerini. Biraz da kişilik meselesi. Mesela ben kişiliğim gereği öyle olamıyorum. İşte bu bir hani belki bir arızadır bir, bir takım insanlara göre. Ama benim kişiliğime göre e, ben e, bu tip kavramlar hakkında konuşmak, tartışmak, ortaya koymak, e, serimlemek, üzerinde konuş, konuşmak, kapatmak, bir süre sonra tekrar o konu üzerinde konuşmak e, benim enerjimi yüksek tutuyor. Benim hayat enerjimi e, iyi hissettiriyor beni. Ha işte öyle kavgalara yol açıyor mu gerilimlere? Evet açıyor. <laughs> Maalesef zaman zaman. Dolayısıyla e, ayarına dikkat etmek lazım, tadına dikkat etmek lazım, muhatabınıza dikkat etmek lazım. Kimin neyi kaldırıp kaldıramayacağınıza dikkat etmek lazım. Egonuzu kontrol etmeniz lazım. Hani böyle çok yanlış şeyler söyleyebiliyor karşınızdakiler. Ya arkadaş öyle değil deyince alınıyor. E, alınmaması gerekiyor bana göre ama alınıyor. Ama Bir üstün üst zekada onun alınacağını hissedip belki konuşmayı orada kesmeli. Çünkü bir yere götürmeyecek yani. İşte o Mevlana'nın dediği birbirimizden ayırıcı noktaya doğru gidecek konu. Ee, hani şey de tartışılır ya böyle işte e, ayırmak hani işte e, e, hani ayrıcı bir etki yapar demiş ya Mevlana bir gece tartışmaları. E bu aman bir ay- ayrıcı bir işlev yapmasın, hep işte lay lay lom yapalım müzik dansla falan. Hep bir arada kardeş olalım. Ee, yani bu da mı bu da tartışılır. Bu böyle olması gereken bir şey mi? Yani ayıracaksa da ayırır. Yani çok önemli bir şey değil yani insanlarla, hani nasıl diyelim, potansiyel olarak anlaşmayacağınız düşünce, düşünce seviyesinde anlaşmayacağınız insanlarla can ciğer kuzu sarma dolaşmak da çok marifet olmayabilir. Yani e, yani yeter ki ayarı çok kaçırıp tamamen bir yalnızlık kuyusuna düşmeyesiniz. E, onun dışında e, yani bu yönetilebilir bir şey. Yani dediğim gibi kişilikle alakalı bana iyi gelen bir şey ve o bağlamda e, e, en azından benim özelimde iyi geldiğimde hatta benim için başka bir yol olmadığını dahi söyleyebilirim. Yani ben diğer yolu seçersem hiç iyi olmaz. Ben daha böyle e, karamsar, karanlık bir kişi haline dönüşürüm. E, son söz olarak şunu söyleyelim. Hani demiştik ki bu yolu tercih etmeyen, yani bu gibi e, tartışma ve düşünsel ortamlarda bulunmak istemeyen e, kişiler olduğunu ve bunları takdir ettiğimi ve onların kişiliği gereği bu daha iyi olduğu için e, onlara hiçbir itirazım olmadığını e, söylemiştim. Ben elimden geldiği kadar kendimi tutuyorum böyle insanlara karşılaşınca ve böyle düşünsel, düşünsel seviyelerde çok sohbete girmemeye çalışıyorum ya da ayarınca girmeye çalışıyorum. Eğer girecek olursam da diyeyim. Elimden geldiği kadar inşallah bazen sınırı e, geçmiyorumdur e, diyelim. Kendimi kontrol etmeye çalışıyorum ama son söz olarak şunu yani söyleyeceğim. E, hani benim kendi düşüncem acaba hangi tarafta kalmalıdır, kal, e, kal- kalınmalıdır? Bence e, hani bana soracak olursanız hep bir düşünsel tarafta e, bir pay bırakmak gerekir. Bunu sıfıra indir, indirgemek doğru değildir. Dolayısıyla tavsiyem e, bir slogan bile olsa, bir paragraf yazı bile olsa, e, işte demin dürüstlük örneğini verdim. Başka yani konular da olabilir. E, bir yere bir iz, bir iz e, bırakın. E, bir deneyin bakalım. Zaten çok şeyler gelmez. Merak etmeyin, böyle hemen size itiraz yazanlar falan filan olmaz ama şu olur. E, sizin kendi beyniniz, kendi kendi içinizde o yazdığınız kavramla ilgili düşünmeye başlarsınız. Bu sizin e, kısa vadede, orta vadede okuduklarınızı, araştırma konularınızı, internette dinlediğiniz, değer verdiğiniz yazıları, e, kayıtları şekillendirir. Çünkü dediğim gibi yani bir e, çapa atmış olursunuz beyninize ve e, Bu çapanın ipi de e, bir tekneyse eğer o tekne de size bağlı kalır epeyce bir süre. İşte ta ki o unutulur, hiçbir veri, veri gelmez. O çapa ipi zayıflar. E, ama en azından belli bir süre zihniniz o çapayı e, referans alarak o sularda gezinerek, çapanın bağlı olduğu ipin sularında gezerek, e, gezinerek o ilgi duyduğunuz konuyla ilgili e, düşüncelerinizin berraklaşmasına, e, ne diyelim daha e, yükselmesine, daha duru olmasına e, için itici bir güç olur. Hatta bana göre başka türlü bir itici güç gelmez diye ben düşünüyorum. Yani insan sırf okuduklarından değil de kendi düşünceleriyle okuduklarını birleştirdiği zaman e, e, farklı düşüncelere sahip olur. Yani son bir örnek şöyle diyelim. Yani siz bir okuduğunuz roman vesaire dürüstlük üzerine ise ondan bir miktar etkilenirsiniz ama siz dürüstlük üzerine ufak tefek bir şeyler yazmışsanız o okuduğunuz roman, dürüstlük üzerine yazılan roman sizi daha çok etkiler. Onu daha böyle e, nasıl diyelim e, böyle daha damardan okursunuz, öyle söyleyelim, ve sizi size daha kalıcı izler, daha anlamlı izler bırakır. Diyelim, bir şey unutmadık herhalde. Bu kadar da yeterli olsun. Ee, hepinize çok güzel, mutlu e, zamanlar, günler, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Ee, düşünmekten eksik kalmayın ama Mevlana'nın dediği gibi de kendinizi iyi hissetmek, arkadaşlarınıza hoş vakit geçirmek e, den de geri durmayın. E, sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, huzurla kalın. E, İnşallah gelecek videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.